Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk kendi sesimle olan bir videomu çekiyorum. Umarım sesim şu an kötü gelmiyordur. Evet, neyse şimdi e, bugün video konusu bulamıyorum. <laughs> Neyse, evet, bugün sizlerle birlikte güzel fotoğraf nasıl çekilirin part ikisi geldi ve bu sefer de video haliyle. Yani bayağı bir birkaç dakika sürebilir. İzlemek istemeyenler izleyebilir. Ama neyse, biz şimdi videomuza geçelim. Kanalıma like atıp abone olduysanız sizleri çok seviyorum ve hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu nasıl çektim ve şunu falan nasıl çektim böyle bunları. Evet, şimdi şimdi size bunların nasıl yapımını göstereceğim. İlk şimdiki çektiğim fotomdan bir başlayalım. Arkadaşlar bakın, bu çok kolay bir şey. Yani şimdi ilk başta şöyle yapıyorsunuz. Ay pardon, bir saniye. Ee, Venüs Venüs'ün yaptığı gibi ilk başta böyle yapıyorsunuz ve böyle oluyor. Umarım şey drone etkinleştirin ve böyle yakınlaştırın. Taklayı yapıp böyle e, pardon. Taklayı yapıp böyle yapıyorsunuz ve işte fotoğraf oluyor arkadaşlar. Ve şimdi öbür o şömine fotoğrafımıza geçelim. Onu da şu küçük evde yaptım ben arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane şömine varsa evinizde, yani istiyorsanız siz yapabilirsiniz güzel fotoğraf için. Onu böyle çekiyorsunuz. Yani istediğiniz şekilde çekebilirsiniz. Ondan sonra buna basıyorsunuz ve bunları ekliyorsunuz. İstediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Böyle. Evet, yani böyle şimdi öbürkünü gösteriyorum. Ben şimdi bunu böyle yaptım. Yatağımın altına böyle bir oda yaptım ve onun fotosunu çektim. Ondan sonra burayı da böyle yaptım. Ve burayı da şöyle mi yapmıştım? Evet, böyleydi galiba. İşte ondan sonra siz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi öbür fotoğraflarından bakalım ve onları çekmeye çalışalım. Ee, mesela heh, bu kalbimle söylüyorum yazan şey. Ben şimdi e, bunu nasıl çektim diye sorarsanız bu bayağı bir uğraştırıcı. Yani ilk başta e, Venüs, e, Venüs'ün yaptığı gibi ilk başta bu bisiklette e, böyle yazı yazıyorsunuz. Yo, böyle değildi. Ha evet, şimdi bir yere oturuyorsunuz. İstediğiniz açıda yapabilirsiniz. Daha sonra buraya e, kalbimle söylüyorum işte istediğinizi yazabilirsin. Böyle yaklaştırıp böyle çekin. Tabii siz isimleri kapatın. Böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra şu ay bu ne alaka? Ha, ondan sonra e, şuradaki bayraklarla tüm yeri siyahla kaplıyorsunuz ve şunu seçiyorsunuz.
İşte bundan sonra burayı tüm tümünce kapladıktan sonra e, oradan fotoğrafınızı seçebilirsiniz arkadaşlar ve gayet de güzel oluyor. Evet, e, ondan sonra başka ne fotoğraflarım vardı bir onlara bir bakalım. Şimdi bir tane de şöyle bir şey var. Arkadaşlar bunu yanlışlıkla bug olmuştu. Ben şimdi böyle fotoğraf çekerken böyle bir tane bug olmuştu. Ben böyle yürüyordum, yanında böyle fotoğraf şeyleri vardı. Daha sonra e, bir baktım yani hareketler yapabiliyorum. Ben de şunu yapayım dedim. Ve ondan sonra bir anda onu çektim. Yani bunu siz yapamayabilirsiniz. Bunu ben de nasıl yaptığımı hiç bilmiyorum. Çünkü direkten kendisi bug'la oldu. Ve o bug'ı nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Evet, bunu da bildiğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve bunu nasıl yaptım? Yani şey şuradaki şeyi nasıl yaptım onu göstereceğim. Durun. Evet arkadaşlar, göstermek istediğim şey şuradaki fotoğraf. Yani e, tam şuradan bahsediyorum. Şu fotoğraftan. Şuradakinden. Buradaki fotoğraftan. Ve evet yani şimdi şimdi e, oradaki fotoğraf nasıl çekilir onu göstereceğim. Şuradaki e, ışıklardan yapabilirsiniz. Bakın şimdi ilk başta şöyle yapıyorsunuz. Işığın yani şu kısmına geçiyorsunuz ve buradan çekebilirsiniz. Biraz uzaklaştırın bunu. İşte buradan ay az daha uzaklaştırın. Böyle yapıyorsunuz. Ve ondan sonra şuradan istiyorsanız siz e, emote da yapabilirsiniz. Yani istiyorsanız poz da verebilirsiniz ve ondan sonra dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ve e, şimdi öbür fotoğraflara bir geçelim. Mesela şunun gibi. Onu şimdi ilk başta şöyle yapacaksınız. Şuraya bir evime bir ışınlanayım. Ha şimdi şuradan şöyle böyle yapıyorsunuz ve istediğiniz açıda ayarlayabilirsiniz. İstiyorsanız böyle. Ha evet işte açı buydu. Ondan sonra şuraya şunu eklemek istiyorum ben. Ve ondan sonra bunu seçebilirsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ve bu da böyleydi.
Ve şimdi öbür videoma geçelim. Ay öbür fotoğrafıma geçelim. Videoma geçelim diyorum. Ee, nerede o? Şunu nasıl yapabilirsiniz? Şimdi size onu göstereceğim. Az bir şuraya bir geçelim. Hı. Şimdi ilk başta bir şöyle yapıyorsunuz. Ve ondan sonra şuradan kalbi çıkarıyorsunuz. Şu istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. Daha sonra bir tane emoji çıkartıp böyle ve gene aynı şeyi yapıyorsunuz. Ondan sonra gene aynı şeyi. Ama bunu böyle biraz çap yapmanız gerekiyor ve de küçük olması gerekiyor. Bunu da böyle yapın ve bunu da böyle yapın. Aa, olmadı. Dur az bir saniye. Heh, böyle bunu da. Ve şimdi bunu da çok daha küçük yapmanız gerekiyor. Şu boy ideal sanki. Yok, çok küçük oldu. Heh, bu iyi. Evet, şimdi görünmüyor bile altta. Neyse. Olmadı. Aslında bu bu kadar küçük değil diye hatırlıyorum. Neyse. Siz istediğiniz boyutta ayarlayıp onu da şeffaf yapabilirsiniz. Ve ondan sonra böyle yapabiliyorsunuz. Ve şimdi bir tane de sorulan bir şey ve çoğu kişinin videoda çektiği bir şey yapacağım. Nasıl takipçi fazla arttırılır? İlk başta arkadaşlarınız sizi takip edebilir. Onda bir sıkıntı yok. Ve siz bir sürü kişiyi takip ederek takipçi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü siz onları takip ettiğiniz zaman zaten onlar da sizi takip eder. Ve bu bence gayet de mantıklı bir şey. Çünkü yani sen onu takip etmiyorsan ve takibe bastıysan o da seni takip etmesi gerekiyor. Çünkü sen onu takip ediyorsun. Ve bence gayet de mantıklı bir şey. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Öptüm ve bay bay.